Evet arkadaşlar. Bugünkü konumuz yine 7 ileri DSG. Bu araçlarda biliyorsunuz D'ye atınca yürümeme olayı. Bugün buna biraz değineceğim. Buna yine bir iç bilek değişimi yapacağız. Kronik her zamanki yapılan işlerimizden. Bu püskürtmeyi içinde basınç olduğu için yapıyor. Şimdi bunları temizleyeceğiz. Yağını zaten boşalttık. Günlük olarak yaptığımız işler bunlar artık. Şimdi size göstereceğim konu birçok kişinin aracında olup da ya bunlar da orijinal ya denilen kronik hastalık. Aslında orijinal değil. Ben şimdi bunu söküp göstereceğim size. Şimdi evet, şuraya geldiğimiz zaman şu görmüş olduğunuz tüp arkadaşlar, bu basınç tüpü. Bu basınç tüpü bomba gibi patlıyor dediğimiz tüp. Bu malzeme hatalı olduğu zaman aracı D'ye atarsanız araç D'deyken yürümüyor maalesef. B'ye atılıyor ama araç yürümüyor. Bunu değiştirdiğimiz zaman sıfırıyla patlama riski sıfır. Tabi buralar açılmadıysa, karteri patlatmadıysa bu şekilde her zaman sökebilirsiniz. Biz buna bomba diyoruz. Bunu değiştirdiğimiz zaman, mesela şu tüp yine aynısı. Onu değiştirdiğimiz zaman aracı D'ye atınca yürümeme olayı tamamen ortadan kalkıyor. Ama birçok kişi kavramadan olduğunu söylüyor. Kavramayla alakalı olduğunu söylüyor. Bu işin kavramayla alakası yok arkadaşlar. D'ye atınca yürümeme olayı %100 basınç tüpünden diyoruz.